Aysun Hanım, ben en yakın tarihe Sydney'e bilet istiyorum. Hayır, tek gidiş. Sadece gidiş istiyorum, geri dönmeyeceğim. Teşekkür ederim.
Gayrı dayanamam ben bu hasrete. Ya beni de götür, ya sen de gitme. Ateşin aşkıyla canım yakma çıramı. Ya beni de götür, Ya sen de gitme. Bağrıma bastım da kızgın dağları, viran koydum mor sümbüllü bağları. Sevdiğim geçiyor.
Kahretsin Gökhan. Yeter artık ya.
Aç şu telefonu Ali Hikmet. Aç.
Ben bütün çocuklarımı seninle kaybettim ulan! Senin benimle ne derdin var lan? Uğursuz! Uğursuz! Ne istiyorsun lan benden? Ne istiyorsun? Uğursuz! Soyumu kuruttun lan benim. Soyumu kuruttun. Soyumu, soyumu, soyumu kuruttun lan! Soyumu!
Kim?
Gülizar.
Baba ver şunu.
Kızım. Kızım ne yaptın sen?
Aa!
Ne oldu kız? Açmıyorlar mı?
Önce çalıyordu, sonradan kapandı. Hıh. Hey güzel Allah'ım. Hey Zülfikar. Sen benim elime düşersin. Kız Fatma abla. Bunlar gerçekten gitmiş olmasın?
Ay Gülizar. Ah, ah. Yasemin'im kuzum, anasının kuzusu. Hoş geldin annem. Anam. Yasemin. Kuzum kim yaptı bunu sana?
Kim yapacak? Eli kırılası kocasıdır.
Annem! Şş, kapatalım şimdi. Taci! Oğluşum!
Canım annem, çok özledim seni.
Ben de çok özledim oğlum.
Anne, yüzüne ne oldu?
Düştüm oğlum. Düşüverdim. Hadi sen bir git bahçede oyna.
Her şeyi geride bırakacağız demedik mi?
Dedik ama Gülizar...
Babacığım, ne bizimle gelmek istedi ne de gitmemize engel oldu. Bırak kalbi bizimle olmayan kim varsa geride bırakalım, tamam mı?